Okullar başladı. Nasıl gidiyor hayatınız? Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı? Biraz da siz yazın. Highlighter'ım Benefit. Benefit zaten aşırı derecede parlaklık veriyor. Kullananlarınız varsa biliyorsunuzdur. <laughs> Hani birazcık sürdüm ama bakar mısınız? Parlıyor. Yaren mi geldi? Aa, görmedim. Askım. Çok büyüdüm be Ceroş'um. Ne yapayım? Büyümeyeyim mi? <laughs> Herkes büyüyor. Hepimiz insanız. İnsanlar büyür. <laughs> Lise sağlık meslekteyim abla. Begüm teşekkür ederim. Highlighter. Highlighter'ım vallahi gerçekten aşırı göze batıyor değil mi?